Selamun aleyküm Opel Astra Türkiye ailesi ve kıymetli izleyenlerimiz, yeni videomuza hoş geldiniz. Malumunuz havalar şartları yaz ve artık insanların akıllarına gelen bir soru var. Acaba hararet nerede olmalı? Acaba hararet nasıl olmalı? Bu normal mi veya bu normal değil midir gibi soruların çok fazla gelmesi ister istemez insanı bir hayli üzmekte. Neden? Çünkü yaklaşık bir yıldır, 2 yıldır, daha önceki senelere de rağmen çekmiş olduğum videolar var. Bu videolarda hararet derecesi nasıl olmalı, nerede olmalı, nasıl olmalı, soğukta, sıcakta, eksi 10'larda, eksi 20'lerde hatta ya da o artı 35 derecenin üstünde dahi çekmiş olduğumuz videolar var. Ama insanlar ne yazık ki izlemiyor. Sadece kendisine özel soruya cevap istiyor. Ben ne kadar anlatsam da şu videoyu izle cevabını orada desem de kendisine satırlar dolucu, kitaplar dolucasına yazılar yazmamı istiyor. Yazamam kardeşim. Anlatabiliyor muyum? Yazamam. Neden? Çünkü ben bunu kanıt niteliğinde video çekmişim. Daha ne anlatabilirim? Söyleyemeyeceklerimi, dillerime telaffuz edemeyeceklerimi video aracılığıyla göstermişim. Her dille, her insan türünde, her ırkta görebilecek şekilde göstermişim. Dil, din, ırk nedir o? Dil, din, ırk ayrımı olmadan bütün insanları anlayabileceği objektif bir şekilde göstermişim. Yazın bu derecede olur, kışın bu derecede olur. Bunun üstüne çıkmaz diye. Ama hala anlamamakta ısrar edenler, videoları izlememekte ısrar edenler var. Onları da kendi vicdanlarıyla bırakıyorum. İşin özüne dönecek olursak, yaz aylarındayız. Hatta yemül buhur mu? Nedir? Bu Ağustos aylarında, hatta senenin en sıcak olan aylarından bir tanesi buymuş. Neyse, bu sıcaklıklarda 35-40 dereceyi dahi görebilmekteyiz. Arkadaş mesaj atıyor. Benim hararet gösterisi şuraya geldi. Normal midir? Normaldir diyorum. Neden normaldir diyor. Video atıyorum. Yeterli olmuyor. Ben rahatsız oldum diyor. İnanamadım diyor. Bazıları bana normal değildir dedi diyor. Senin klima ısıtmaz, yok kalorifer ısıtmaz, yok arabadan randıman alamazsın, araba tekler diye adamın kafasına yanlış düşünceler sokuyorlar. Kimi de hararet 100 dereceye gelmiş. Neredeyse kırmızıda, belki blok çatlatacak hava 35-40 derece. Diyorum ki arkadaşım bu normal değil. Mustafa sen bilmezsin ama bana ustalar dedi ki bu normaldir. O sana normaldir diyen usta iki niyetle diyor. Ya bilmiyor cahil, ya iki biliyor senin paran, senin cebindeki paraya gasp ediyor, başka bir şey değil. Çünkü Opel Astra G, F, sonra ne vardı? Vectra A, B, bir iki tane daha araba vardı. Onlar aklıma gelmiyor. Bunlar 92 dereceyi geçmez. Yapısı itibariyle motor ne kadar 300-400 sıcaklık derecede çalışmış olsa dahi motor içerisindeki su haznesi, su sistemi, radyatördeki su 92'yi geçmez, geçemez. Hala bunu anlamak istemeyenler var.
Ben üzülüyorum. Neden? Çekmiş olduğum bir dünya video var. Hele bir tane video var. Kaçtı? 40 dakikalık bir video. Müthiş belgeler, müthiş detaylar, müthiş ayrıntılar anlatmama rağmen hala inanmayanlar, normal diyenler. Hatta bir tane vatandaş mesaj atmış bana. Onu da anlatayım. Demiş ki Mustafa demiş benim derece 95 derece geliyor. 100'e doğru yaklaşıyor. Normal midir diyor. Normal değildir diyorum. Bakınız normal değildir. Bir sıkıntı vardır. Ya devir daim, ya termostat, ya radyatör. Ondan sonra aklıma gelmiyor şimdi. Ya hararet müşürü. Bir tane daha parça var. O. Bunlardan biridir diyorum. Heh, LPG regülatörü, LPG regülatörü. Bunlardan biridir diyorum. Baktır diyorum. Aradan bir hafta geçiyor. Baktırdın mı diyorum. Hayır diyor. Aynı arkadaşın, benim başka bir Facebook'ta sayfam var. Yani sayfam derken hesabım var. Belki 30-40 tane Opel grubunda. Bakıyorum aynı arkadaş bir yerde durum yapmış. Demiş ki ben X grubunda paylaşım yaptım da falana filana mesaj attım da hani isim vermiyor da grup ismi de söylemiyor. Yardımcı olmadılar diye. Bir bakıyorum mesaj atan adam, onu yazan adam bana da mesaj atmış. Yani yazık günah, ayıp. Yani bu tür şeylere girişmeyin, bu tür şeyler yapmayın. Zaten artık o kadar çok yoruldum ki insanlara laf anlatmaktan, insanlara doğruyu göstermekten. Adam yanlışı doğru gibi kabul ediyor. Sen bu doğru diyorsun, kabul etmiyor. La arkadaş araba kapak açılıyor, motor açılıyor, tamam mı? Cebinden 20-35 bin lira çıkıyor, o zaman anca rahatlıyor veya o zaman anca benim dediğime geliyor. Ben bunu yapmayın dedikçe yapan insanlar oluyor. Lütfen attığım videoları güzel bir şekilde izleyin. Lütfen anlatmış olduğum meselelere kulak verin. Ben bunları hikaye olsun diye anlatmıyorum. Hem siz, hem biz, hem yani ihtiyacı olan insanlar yararlansın diye. Ha şu da var. Bir tane daha meseleyi söyleyeyim. O 92 derecelik meseleyle noktalayacağım. Diyorlar ki ya Mustafa sen bunu paylaşıyorsun da ustalar ekmek yemesin. Ustalar bir şey yapmasın. Ustaların cebine para girmesin. Kardeşim ustalar para kazansın. Ben para kazanmasın demiyorum. Ustalar ekmek götürsün evine. Ama yani durduk yere olabilecek bir şey, hani sizin evde yapabileceğiniz basit bir olayı bilin. Yani kendi kendinizi masrafa sokmayın. Hani diyelim ki araba 92 dereceyi geçmemesi lazım değil mi? Geçiyor mu? Ustaya götürün. Deyin ki arabam 92 derece gösteriyor. Ya der ki termostat ya bilmem ne. O 5, biraz önce saymış olduğum 5 parça. Ya termostattır ya devir daimdir ya hararet müşüdür ya da neydi bu? LPG regülatörüdür. Başka değildir. Ha bunlara bakılır. Der ki usta bu değişecek, değiştirir. Ha bu şekilde ekmek yesin. Der ki siz çok geç kalmışsınız, araba conta yakmış. O zaman kapak açılsın, o zaman işlemler yapılsın, sorun çözülsün, tedavi yapılsın. Ama daha devir daim. Bakınız devir daim su kaçırıyor. Devir daim kanatları bitmiş.
O şekilde kullana kullana ne oluyor? Bu sefer hem devir daim masrafı çıkıyor hem de motor açılma, kapak masrafı ortaya çıkmaktadır. Allah sonumuzu hayretsin inşallah. Son bir nokta daha söyleyip videoyu bitirmeye doğru geçeceğim. Ne olursanız olun, nerede olursanız olun, hangi yoldan geçerseniz geçin, araba 80 derecenin altına düşmez, 92 derecenin üstüne de çıkmaz. Bakınız, ben bir tane yol göstereceğim. Ben Afyon'dan Amasya'ya doğru bir yola doğru çıktım. Orada Çerkeş mi, Çerkes mi ne diye bir yol var. O yola girdikten sonra, yani hani bu göbekten geçtikten sağa doğru geçiyorsunuz. O yukarıya doğru bir yol çıkıyor. Böyle çık Allah çık, çık babam çık, çık da çık. Önü sonu arkası kesilmiyor. Rakım 1600, 1700. 1700'lük tabelayı gördükten sonra dahi hala yukarıya çıkıyorsunuz. Yani ne kadar rakım olduğunu ben bilmiyorum. Açık ve net konuşayım. Ama 1600'ün üstü. Ben hava 35 dereceyi geçmiş. Araba full klima açık. 3. seviyede. Bakınız 4. seviye tehlikeli seviye. İhtiyaç olmadığı sürece kullanılmıyor. 3. seviyede klima. Araba LPG, benzine almadım. O yolu 1. vitesle çıkıyorum. Bakınız 2. 3. değil. Hızım ya 20 ya da 30. Bunu özellikle söylüyorum. Çünkü bayır yoldan çıkarken dahi arabanın belli bir sürati alması lazım ki radyatörden içeriye, hani ön panelden doğru içeriye bir soğuk hava girmesi lazım ki araba rahatlasın ve rahat bir şekilde randımanını kurtarsın diye. Ama 35 derecelik bir sıcaklık var. Ben daha doğru çıkıyorum. 1700'lük rakıma doğru çıkıyorum. Yaklaşık benim 1,5 saat sürdü o yola çıkmam. Çünkü tek yön, hani tek gidiş tek geliş, hatta bazı yollarda bir araba dahi zoru geçiyor. Öyle yollarda 1,5 saat doğru yukarı çık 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 anca çıkabildim. Sonunda gideceğimiz yere vardık. Ve Allah şahidimdir ki ezberlemiş olduğum Kur'an'a yemin ederim ki bir kere dahi 92 dereceyi geçmedi. Bakınız açık ve net. 92 dereceyi geçmedi. Bu 92'yi geçer diyenler, en ufak bir rampada klimayı açtım 92'yi geçti 100'e dayandı diyenler neye göre dayanıyor? Niye diyor? Niye diyor? Arabasında sıkıntı olduğu için diyor. Bunu da gidiyor usta normal mi? Normal. Normal diyen adam bu hazır müşteri diyor. Yakında bunun kapağı açılacak diyor. Açık ve net. Başka bir şey daha demem doğru olmaz. Son bir cümle daha söyleyeceğim. Belki şu an 3 veya 4. kez tekrar ediyorum. Arabanız 92 derece geçiyorsa normal değildir. Anormaldir. Bunu asla unutmayın. Kim ne derse desin dinlemeyin. Araba 92 dereceyi geçmez. Geçemez. Videomuzu izlediğiniz için Opel Astra Türkiye Mahallesi olarak sonsuz teşekkürlerimi sunarım. Hayırlı günler dilerim. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Kendinize çok iyi bakınız. Kazasız belasız hayırlı sürüşler dilerim.